Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Football Manager kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk maçımız Başakşehir'de olacak. Ardından PSV Eindhoven, Kasımpaşa, Roma ve Antalyaspor maçlarıyla devam edeceğiz. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, Başakşehir maçına başlıyoruz. Bakalım Başakşehir maçı nasıl sonuçlanacak? Evet, maça başlıyoruz. Bakalım. Topun başında Deniz Türüç var. Deniz Türüç, Livakovic kurtardı. Berkay. Berkay ortası. Şimdi İrfan Can. İrfan Can gidiyor. Kihon faul yaptı. Neredeyse pozisyon olmadı ilk yarıda. Şimdi oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Calegari yerine Mehmet Can Aydın. Seni oyuna dahil edelim. Mert Hakan iyi performans göstermiş. Kerem yerine Lincoln olmuyor. Nico yerine İsmail'i alalım o zaman. Ha, Kerem'le Bora'yı değiştirelim. Tamam. Oldu. Şimdi oldu. Şeyde de Gabriel Barbosa'yla da Santimina. Hamlesi iyi oldu. Tam zaten böyle iyi. İyi. Ha. Yaramaz bir durum yok. Tamam. Deniz Türüç. Pası Mahmut. Deniz Türüç. Deniz Türüç kaçırdı. Mert ortaya yapamadı. Şimdi tekrar Mert. Mert atamadı. Uf, hatta Fofana oradan kesti ama olmadı. Hiç şut bile atamadık. Evet, bu maçı 0-0 bitiriyoruz. Golsüz beraberlikle sonuçlanıyor. İlk maç biraz kötü oldu diyebiliriz. Bakalım şimdi PSV maçında neler bekliyor bizi, hep birlikte görelim. Evet, şimdi de PSV Eindhoven'la oynayacağız maçımızı. Bakalım PSV Eindhoven maçı nasıl sonuçlanacak. Evet, maça başladık. Uy, hemen tehlikeli geldiler ama. Anda durum 0-0. Max gidiyor. Çok güzel engelledik. Bravo çocuklar. Livakovic, Nino. Livakovic oradan çıkabilecek miyiz? Nino, Ahmetcan, Crespo, Nico çıktık. İrfan Can. Şimdi Gabriel Barbosa. Datro Fofana gidiyor. Datro Fofana. Fenerbahçe 1-0'ını geçiyor. Datro Fofana seyircilere selam veriyor. Önünde de eğiliyor. 1-0 öndeyiz. Madueke, Alvarez, Sangare, Lindelöf. Xavi Simons'tan çok güzel kaptı. Şimdi Gabriel Barbosa. Şimdi Ferdi Kadıoğlu.
Uy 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 uy. Gol geldi Lincoln'den. Golü iptal etti yalnız hakem. Çok kötü oldu. Buz gibi golü vermediler ya. Ulan golü attık bu arada. Kim attı golü? Kaçırdık. Gabriel Barbosa atıyor golü. Hemen izleyelim. İrfan Can, Dante. Dante'den orta. Gabriel Barbosa güzel uzanmış. Orada. Tam oyuncu değişikliği yaparken şey olmadı bu. Hemen oyuncu değişikliğimizi yapalım. Evet. Ferdi. Kaptırdı Gakpo'ya. Şimdi Obispo. Tavares. Tavares gidiyor. Simons, Dante çizgiden kurtardı Dante. Bravo Dante. Tavares. İrfan Can. Ferdi. Dante sola gitti. Şimdi Dante gidiyor. Dante verdi pası. İsmail. İsmail çok uzağa attı. Benitez kurtardı. Obispo. Tamam, şimdi İrfan. Szalai. İsmail. Dante. Dante gidiyor Bora'ya. Bora'dan Gabriel Barbosa. Gabriel Barbosa 3 oldu. Bakalım hakem golü verecek mi? VAR'a gidiyor. VAR golü verdi. VAR golü verdi. 3 oldu. Durum 3-0. Evet. 3-0 kazanıyoruz. 3'te 3 gidiyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Bakalım biz böyle gidersek herhalde Şampiyonlar Ligi'nde kazanacağız galiba. Böyle bir hissiyat aldım ama inşallah öyle olur. Gayet güzel gidiyoruz. Çocuklar böyle devam. Şimdi de Kasımpaşa ile maçımız olacak. Bakalım Kasımpaşa'yı yenebilecek miyiz? Hep birlikte maça geçelim. Calegari. Kerem. Şimdi Kerem. Top dışarı çıktı. Livakovic. Tornarika. Szalai, Tornarika, Szalai, Crespo. Crespo kaptırdı şimdi Barış. Top dışarıda. Livakovic dikti topu. Eysseric. Tornarika. Nico. Elneny. Elneny'den Arda Güler'e. Arda Güler, Deniz Undav. Santimina. Santimina. Mükemmel bir vuruş sergiledi ve 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe. Tarkan. Tornarika. Şimdi Crespo, Arda, Kerem, Elneny. Nino verdi. Nino'dan Crespo. Tekrar Elneny'ye. Elneny'den Calegari kaptırdı. Ertuğrul'la uzaklaştırdı. Şimdi Aytaç, Barış. Barış gidiyor. Eysseric, Fosu. Fosu kaçırdı. Aday Yonay. Barış. Atilla Szalai, Tornarika. Livakovic.
Nino'ya verdi. Nino'dan Kerem'e. Kerem'den santiminden şimdi Kerem. Kerem'den Arda kaptırdı Tarkan. Tırpan gidiyor. Tırpan'dan Tarkan'a. Tarkan ortaya yapıyor. Şimdi Kerem. Fosu gidiyor. Fosu'dan Fosu Bahoken attı. 1-1 oldu. Neyse. Golü iptal ettiler Allah'tan. Şimdi tuttururlar Fenerasyon bilmem ne diye de. İşte Livakovic kurtardı. Uuu, yine attılar ama. Yine attılar. 1-1 oldu. Bu sefer olmadı. Bu sefer attılar. Arda. Arda Datro Fofana kaçırdı. Çok talihsiz goller kaçırıyoruz. İsmail, Tornarika, Ferdi, Adel Jonay. Şimdi Arda Güler kaçırdı Arda Güler. Bitirici yapsaydı mükemmel olurdu ama olmadı. Eserik. Ama son dakika yemeyelim gol. Şimdi İsmail. Ferdi. Ferdi güzel orta ve gol. Datro Fofana, bakalım gol mü? Golü verecek mi hakem? Golü iptal etti. Allah kahretmesin. Neyin ne güzel golü iptal etti vallahi ya. Resmen 1-1 bitsin diye uğraştı hakem. Vallahi billahi ya. Maçı 1-1 yapmak için elinden geleni ardına koymadı. Vallahi billahi ya. Evet, şimdi de Roma mücadelesini yapacağız. Bakalım Roma'yı da yenebilecek miyiz? 4'te 4 yapabilecek miyiz? Evet, maça başlıyoruz. Bakalım Roma'yı da yenebilecek miyiz? Maelhe, Pellegrini, Rafa. Rafa gidiyor. Rafa attı. 1-0. Lincoln topun başında. Belotti gidiyor. Belotti. Belotti. Elneny kaptı. Livakovic. Elneny. Calegari. Elneny. Şimdi Nico'ya verdi. Nico'dan Kerem'e. Kerem'den Dante'ye. Şimdi Nico. Ara pası mükemmel gol Kerem. Kerem 1-1 yapıyor durumu. Penaltı beklentisi var mı? Fernando alıyor. Pellegrini. Belotti. Andrea Belotti attı. 2-1 oldu. Roma yine öne geçti.
Rafa. Orta Bellotti. Yine atıyor Bellotti, 3-1 oldu. Karsdorp, Zaniolo, Kerem'den Dante'ye, Pellegrini, Livakovic, Gabriel Barbosa, Gabriel Barbosa, Patricio. Çok tehlikeli geliyor. Şimdi Dante, Dante'den Nico kaptırdı. Nico. Karsdorp, Pellegrini, Mancini. Mancini, Pellegrini, Rafa Benitez, Livakovic kurtardı. Zaniolo, Mancini, Datro Fofana, Gabriel Barbosa, Calegari, Datro Fofana 3-2 oldu. Evet, en azından 3-2 yaptık. Ibanez, Pellegrini. Hemen peşine gol yemezsek bari iyidir. Calegari, Elneny, Nino, Nico, Elneny, pas veriyor Datro Fofana. Datro Fofana, Patricio çizgiden çıkardı. Üçüncü gole çok yaklaştı Fenerbahçe. Ama şimdi öbür tarafın hata var derken fazla oyuncu değişikliği yaptık defansta. Şimdi ikinci yarı daha farklı oynayacağız. Lincoln ortaya gelmedi Santimina'ya. Şimdi Nico, Kerem kaçırdı. Lincoln topun başında, Lincoln verdi. Kafa gelmedi. Şimdi Szalai. Attila Szalai mükemmel atıyor, 3-3. 3-3 yapıyor. Roma taraftarları bir anda sustu. Bir anda sustu Romalılar. Pellegrini, Zaniolo. O kadar skor geriden getirdik ama yine golü yemekten kurtulamadık. Pellegrini şimdi Zaniolo, Rafa Benitez, Cristante, Ibanez, Smalling, Zalewski, Zalewski orta, Calegari, Datro Fofana, Zaniolo, Smalling, Rui Patricio, Ibanez, Ibanez, Leno, Livakovic, Livakovic'den Szalai, Szalai'den Nico, şimdi Santimina, Santimina'dan Datro Fofana, Kerem, Rui Patricio.
Evet, maçın sonuna da geldik. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk yenilgimizi aldık maalesef ve 4-3 yeniliyoruz. Tabii üst sıralarda da biraz sarsılmadık değil ama biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor artık. Şimdi de son maçımız Antalyaspor'la olacak. Bakalım Antalya'yı deplasmanda yenebilecek miyiz? Evet, maça başlıyoruz. Gökdeniz, Mehmet, Dante, Deniz Undav, Gabriel Barbosa. O geçerli. Gabriel Barbosa, Gabriel Barbosa güzel. 2-0. Bayağı 10 dakikada 2 gol bulduk hemen. Gabriel ile Mehmet. Mehmet. Şimdi Lincoln, Crespo. Crespo vuracak oradan ama İsmail. Crespo. Lincoln. Gabriel Barbosa. Çok kötü vurdu Gabriel Barbosa. Crespo. Dante Crespo. Mehmet. Mehmet. Gabriel Barbosa güzel. Mehmethan. Berke. Gökdeniz. Şimdi Hacı Wright direkten döndü. Antalya için inanılmaz bir an bu. Evet, ikinci yarıya da geçiyoruz. Ben bunu da oynatayım bakalım bu sefer. Nasıl etki verecek? Olabilirsin. Kerem sen de gir bakalım. Ferdi'yi bir orta sahada oynatalım bakalım nasıl olacak. Pik. Pik. Atacak şimdi Roger Wright. Bahadır. Dekker. Kayıp. Pik. Kaleci kurtardı Berke. Berke çok iyi oynuyor.
Kayıp. Bünyamin. Kakayip. Ovusu. Orta. Salahi. Şimdi Arda Güler kafalardan seken top. Ebrutan. Mert Hakan yanında. Şimdi Mehmet. Mehmet'ten Mert Hakan'a. Ferdi. Ferdi pası Bora. İsmail. Evet, şu anda 3-0 öndeyiz. Mert Hakan. Gabriel Barbosa. Arda Güler. Arda. Arda. Kerem. Top dışarıda. Kayıp. Hacı Bright. Arda. Nino. Nino'dan Salahi. Salahi'den Nino. Ferdi. Ferdi'den Nino. Mert Hakan. Kerem. Kerem, Ferdi. Bora. Bora'dan Gabriel Barbosa. Ovusu. Mert Hakan. Berke. Berke'den Dante. Dante. Hacı Bright. Mehmet. Kerem geliyor. Kerem'den Mert Hakan'a. Ve maç bitiyor. 3-0 kazanıyoruz. 3-0 kazanıyoruz. Tebrikler. Gayet iyiydiniz. Gayet iyi oynadınız. Tebrik ediyoruz. Ve videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Videoyu da izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay sevgili dostlar.